Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Kerem Bürsin sete başlamış arkadaşlar ve muhteşem görüntüler yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Kerem Bürsin'den gelen muhteşem video görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Hafsanur Sancaktutan ve Kerem Bürsin partner olarak birbirine çok yakıştırılıyor ve dizimizin Ya Çok Seversen dizisinin e, ilk bölüm ve muhteşem kamera arkası setten gelen çok eğlenceli görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Umarım sizler de severek izleyeceksiniz. Kerem Bürsin'den gelen müthiş görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım yeni dizinin partneri olarak Hafsanur Sancaktutan'ı nasıl buldunuz? Hoşça kalın.